Verilen üçgenimde D E uzunluğu ile B C uzunluğu paralel ve B E uzunluğu da açıortay olarak verilmiştir. Yeşil olarak belirttiğim doğruların paralelliğinden Z kuralını görebilirsek aşağıdaki B açısının yukarıya taşındığını görebiliriz. İkizkenar üçgenim oldu. Yeşil üçgenim dörde dört. Paralellerden ötürü temel benzerlik teoremini kullanıyorum. A köşesinden iki bölü altı, iki bölü altı paralel diğer paralel dört bölü x, dört bölü x eşittir. İçler dışlar çarpımı iki x eşittir yirmi dört. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. on iki Edirne doğru şık. Verilen bir A B C üçgeninde yeşil doğru olarak açıortay mevcut. Mavi doğrular olarak da paraleller mevcut. Bize x sorulmaktadır. altı ve on iki uzunlukları vardır. Yeşil açıortayıma göre altı ve on iki, altı A ile orantılı tabanı on ikinin on iki A ile orantılıdır açıortay bağıntısına göre. Şekli dışarıya bir kere daha çizersek temiz bir şekilde altı A on iki A paralel X ve on ikimiz mevcut. A köşesinden kırmızı noktadan paralellere göre temel benzerlik teoremi alıyorum. altı A bölü on sekiz A eşittir X bölü on iki. X bölü on iki. A'lar sadeleşir. altı ile on sekiz ile sadeleştiğinde bir bölü üç eşittir X bölü on iki. İçler dışlar üç x on iki üçe bölüyorum. X eşittir dört. A şıkkı doğru cevap. Bir A B C üçgeninde D E ve B C uzunlukları paralel olarak verilmiştir. Biz bu paralelleri kullanarak A uzunluğunu bulmak istiyoruz. A köşesinden A köşesinden temel benzerlik teoremi yaparsak iki bölü sekiz iki bölü sekiz eşittir A bölü sekiz A bölü sekiz. A eşittir iki. Fakat bize A sorulmuyor. Bize sorulan uzunluk X. X'i nasıl bulacağız?
Dikkat ederseniz paralelliklerden bir Z oluşuyor. Kırmızı doğrular, bir de o iki kırmızı doğruyu iki paralel birleştiren bir başka doğru. Bunlar bize Z kuralını getiriyor. B açısının aşağıda kalan kısmı yukarıya da geçer. Ve bizim elimizde şöyle bir üçgen mevcut artık. D, F, B. Bu altı uzunluğu, bu açılar eşitler ve A artı X. E takdir edersiniz ki ikizkenar üçgenden altı olacaktır. A artı X eşittir altı ise A'yı iki olarak bulmuştuk. X eşittir dört. C şıkkı doğru cevaptır. Verilen şekilde bir dik üçgenimiz mevcut. D, A, C. Dik üçgende muhteşem üçlü dediğimiz özelliği görebilirsek eğer A E uzunluğu da diğer iki uzunluğa eşittir. Şimdi biz temel benzerlik teoremini yakalamaya çalışalım. Bize paraleller lazım. Evet, mavi doğrular paraleller. A köşesinden temel benzerlik teoremini uygulayalım. Kenar bölü kenar ki iki o kenar birbirine eşitti. A A'ydı. A A diyelim. A bölü iki A eşittir beş bölü X. beş bölü X. A'lar sadeleşti. bir bölü iki iki eşittir beş bölü X. X eşittir İçler dışlardan on. Denizli doğru cevap. Verilen şekilde E D C B'nin bir kare olduğu ifade edilmiştir. Kare ise eğer üç uzunluğuysa burası da üçtür, burası da üçtür, E D de üçtür. Değerlerimizi yerine yazalım. üç, üç. E F'ye de üç eksi X yazalım. Bizim A, B, C üçgenimizdeki paralellikleri kullanarak A noktasından temel benzerlik alıyorum. iki bölü beş, iki bölü beş eşittir üç eksi x bölü üç. üç eksi x bölü üç. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Sadeleşen yok şu an için. altı eşittir on beş eksi beş x. altı eksi on beş eşittir eksi beş x. Eksi dokuz eşittir eksi beş x. Eksiler birbirlerini götürürler her iki tarafta. dokuz eşittir beş x. dokuz bölü beş eşittir x. Cevabımız B.
Şeklimiz bir üçgen ama içerisinde bir paralel kenar mevcut. Yeşille çiziyorum. D E F B paralel kenarı mevcut. Paralel kenarın tanımı gereği ikinin karşısı da ikidir. Bu soruda çok önemli bir nokta var. Sorunun tüm verileri sorunun üzerine yazılmamış. İşte E F'nin üç olduğu yazılmamış. Eğer biz bunu yazmazsak sorunu çözmemiz mümkün değil. üçün karşısı da üçtür paralel kenarda. Ve biz de paralellikleri kullanarak A köşesinden temel benzerlik alıyorum. bir bölü dört, iki bölü iki artı x, içler dışlar çarpımı iki artı x eşittir sekiz, x eşittir altı. Doğru cevap C. Şeklimizde bir dikdörtgen mevcut. Dikdörtgenin karşılıklı kenarları eşittir. Siyah kenarla siyah kenar eşittir. Onlar x artı iki. Kırmızı kenarla kırmızı kenarlar da birbirlerine eşit olacak. beş ile beş, karşısı da beş oldu. Bizim elimizde yeşil olarak belirttiğim E, A, D üçgeni vardır. E A D üçgeninde x kenarıyla x artı iki kenarı birbirine paraleldir. Dikdörtgen üzerinde oldukları için zaten. Biz o paralellikleri kullanarak temel benzerlik teoremini kullanıyorum. üçe sekiz, x'e x artı iki. üç bölü sekiz, x bölü x artı iki. İçler dışlar çarpımı üç x artı altı eşittir sekiz x. altı burada kalsın. üç x'i eşitliğin öbür tarafına attık. altı eşittir beş x. Her iki tarafı beşe böldüğümüzde x eşittir altı bölü beş. A şıkkı. Bir üçgen üç tane de paraleli var. Biz bu üç paraleli kullanarak iki farklı temel benzerlik teoremi göreceğiz. B, C, F üçgenindeki Par- temel benzerlik teoremi bir bölü iki yanlarının oranı üç bölü B C, üç bölü B C uzunluğu. İçler dışlar çarpımı bu şekilde de yapabiliriz. Bir tane B C, B C'dir. üç kere iki altı. B C uzunluğu altı çıktı. Ama bize o sorulmuyor. Bize daha büyük üçgendeki x soruluyor. En büyük üçgendeki. Yeşille B C de paralel olduğu için A köşesinden temel benzerlik alırım. Eşitliğin bir tanesi üç tane birden eşitlik. Yani A bölü üç A diyebilirim. Eşitliklere A A dersem. X ile de B C olan altı paraleldi. X ile altı. A'lar sadeleşti. bir bölü üç eşittir X bölü altı. üç x eşittir altı. X eşittir iki. B şıkkı. Bize bir A B C üçgeni veriliyor. A B C üçgeninde D E uzunluğu ile B C uzunluğunun paralelliği mevcut. bir ve x'in paralelliği mevcut. Bizim birden x'e doğru gitmemiz gerekiyor. Fakat şu şekilde çok zor. Bizim ekstra bir paralele ihtiyacımız var. Sezgisel olarak bazı şeyleri hissetmemiz gerekiyor. Bol soru çözerek o da mümkün oluyor. F'den sol tarafa bir paralel çizersem bir ve x'e göre bizim B, F ve buraya da K dersem K üçgenimiz temel benzerlik teoremine müsait oluyor. bir bölü iki, bir bölü iki mavilerin oranına bir bölü K F'ye de A diyelim. bir bölü A. A ne çıkar? iki. Fakat bizden o istenmiyor. Bizden istenen x uzunluğu. Daha net görebilmek için sade halini çiziyorum. Ve benim şu anda maviyle çizdiğim ekstra doğru var. Ve onu da işaretledim. Soruda yoktu o mavi doğru. A, B, C, X, K F'yi de iki olarak bulmuştuk. iki ile X birbirine paralelse temel benzerlik teoremini rahatlıkla yapabilirim gene. Oranlar bir bölü iki, iki ile X yarı orantılı ve eşittir birbirlerine. İçler dışlar çarpımı yaptığımda X eşittir dört. C şıkkı. Üçgenimde üç tane paralellik mevcut. Siyahla ifade ettim.
Soruda bir ifade sorunun üzerine işaretlenmemiş. D E'nin A ise E F'nin üç A olacağı, D F A ise E F üç A'dır. üç eşitlikte sağ tarafta işaretlenmiş. Paraleller tanımı gereği bu eşitlikler her tarafa yansır. En sol kendi arasında eşit olsun. Ortadaki doğrular da kendi arasında eşit olsun. Bize K L X diyelim, B C'ye Y diyelim. X bölü Y'nin oranı istenmektedir. İki tane temel benzerlik teoremi gözüküyor bize şu an için. Hangi üçgenler? Biri B, K, L üçgeninde kırmızı olarak çizdim. bir bölü iki, bir bölü iki, A bölü X, A bölü X. X eşittir iki A. X'i de Y'yi de A cinsinden bulacağım. Diğer üçgenimde L, B, C. Yeşil doğruların paralel. L'den temel benzerlik alıyorum yine. bir, iki, E F üç A, Y, üç A bölü Y. İçler dışlar çarpımı Y eşittir altı A. X yerine iki A, Y yerine de altı A yazdığımda X bölü Y'nin bir bölü üç olarak orantılı olduğunu görüyorum. O da B şıkkı. A B C bir üçgen. K noktası iç teğet çemberin merkezi. İç teğet çemberin merkezi olması demesi K'nın köşelerden gelen doğruların açıortay olduğunu bize verir. B de bir açıortaydır. C de kendi arasında bir açıortaydır. Ve dikkat ederseniz bizim paralelliklerimiz de mevcut. Paralelliklerimiz bize Z'yi getirir. C'nin aşağısındaki nokta yukarıda gelir. İçerideki mavi üçgenim sağ taraftaki ikizkenar üçgenden K E'de üç olur. Soldaki tek çizgi aşağıdaki Z'den yukarı gelir. Solda da bir ikizkenar üçgen elde ettim. Fakat şu an için o üçgene bir şey yapamıyoruz. Sebep, soruyu iyi okumadık. Burada D B'nin iki olduğu yazıyor. Yazdığımız takdirde D K'nın iki olduğu da net olarak görülür.
Üçgeni dışarıya bir daha çiziyorum. İçeride bir beş uzunluğu mevcut. Aşağıya paralel, x'e paralel. üç var, iki var. A köşesinden temel benzerlik alınabilir. üçe beş, beş bölü x. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. üç x eşittir yirmi beş, x eşittir yirmi beş bölü üç. E şıkkı. Verilen A B C üçgeninde bir D E açıortayı söz konusu. D F ile A C'nin de paralelliği verilmiş. dört, üç ve E C'nin beş olduğu ifade edilmiş. X sorulmaktadır. Bu paralellikler gözümüze daha net gözükmesi adına uzatarak çizelim. D F ile A C'nin paralelliği söz konusu ve bu paralelliklerden yararlanarak açı taşıması, bir başka deyişle Z'yi göreceğiz. Çizmiş olduğum kırmızılar Z'dir. Kırmızı çizgilerden bu noktada gelir. İkizkenar üçgen elde ettik. üç A E'de üç olmuştur. Paralellere göre benzerlik alabilirsek B köşesinden paralelleri görerek benzerlik alıyorum. Yan bölü yan, yani x bölü x artı üç, paralel bölü paralel, dört bölü tamamı sekiz. İçler dışlar çarpımı sekiz x eşittir dört x artı on iki. sekiz x'ten dört x çıkarsa eksi olarak geçtiği için dört x kalır. Eşittir on iki. X eşittir üç birim. Cevabımız D. Şeklimiz tanıdık bir şekildir. iki, x ve beşin yeşil doğruya dik olduğu ifade edilmektedir. Ben bu şekli yatay olarak çizersem benzerlikteki bir bağıntıyı daha iyi algılayacaksınız, fark edeceksiniz. Ortadaki uzunluk x'ti. iki, beş olsun, doksan, doksan. Sanırım hatırladınız. Ortadakini bir bölü x olarak yazıyorduk. Yandakileri bir bölü iki, bir bölü beş olarak yazıyorduk. Genişletelim. beş ile iki ile beş bölü on artı iki bölü on, yedi bölü on, bir bölü x eşittir yedi bölü on, x eşittir on bölü yedi. D şıkkı.
A B C'nin bir dikdörtgen olduğu ifade edilmiş. Dikdörtgen içerisinde x uzunluğunun değeri sorulmakta. Dikdörtgenin bir parçası üç ve iki olarak verilmiş. Buradan şunu söyleyebiliriz. Aşağıdaki uzunluk beş olacaktır. Dikkat ederseniz dikdörtgenin köşeleri hepsi birbirine dik olduğundan dolayı üç, x ve beş uzunlukları birbirlerine paralel uzunluklardır. Hepsi aynı doğrudan dik çıktığı için. Bu durumda bizim özel bir formülümüz vardı. Ortadaki ifadeyi rasyonel olarak yazıyorduk. Diğer uçtaki ifadeler bir bölü üç, bir bölü beş yazıp topluyorduk. Yapalım işlemimizi. bir bölü x eşittir beş ile üç ile genişletiyorum. beş bölü on beş, üç bölü on beş, toplamları sekiz bölü on beş. İçler dışlar çarpımı yaptığımda on beş eşittir sekiz x, x eşittir on beş bölü sekizdir. Doğru şıkkımız C. A B C D ifademiz bir paralel kenardır. E F yani iki uzunluğu da yukarıdaki on ve aşağıdaki D C uzunluğuna paraleldir. X soruluyor. Bizim şu ifadeyi tekrardan görebilirsek kırmızıyla çiziyorum. Bir özelliğimiz var. Onun yan halinde çizilmiş hali. Ortadaki iki, on ve x ile ilgili bir formülümüz vardı. ikiyi bir bölü iki rasyonel olarak yazıyorduk ortadakini. bir bölü on ve bir bölü x'i topluyorduk. Bu şekilde x'i bulabiliriz. on öbür tarafa geçerse bir bölü on, bir bölü iki eksi bir bölü on eşittir bir bölü x. beş ile genişletiyorum. beş eksi bir bölü on değerine ulaşırım. bir bölü x, dört bölü on eşittir bir bölü x. Bunları çevirmem demek diğer taraftaki dört ve onu aynı şekilde çevirmem anlamına gelir. on bölü dört sadeleştiklerinde beş bölü iki çıkar. Doğru şıkkımız C. A B C'de bir yamuk olmak üzere A B'nin, F E'nin ve alt uzunluğun paralel olduğu verilmiştir. bir, üç ve x birbirlerine paraleldir. Bu soruda benzerliğin özel bir bağıntısı vardır. Yamuk üzerine yerleştirilmiş durumda. Yeşille çizmiş olduğum şekil bir özel benzerlik bağıntısıdır. Bu şekli ben yatay olarak bir kere daha çiziyorum. X bir var. Sağ taraf x olsun, sol tarafta üç olsun. bir, üç ve x birbirine paralelse hatırlayınız. bir bölü bir eşittir bir bölü üç artı bir bölü x, x idi. bir bölü bir eksi bir bölü üç bir bölü x. üç ile genişletiyorum.
üç bölü üç eksi bir bölü üç eşittir bir bölü x. üçten bir çıktı. iki bölü üç eşittir bir bölü x. X eşittir üç bölü iki. B şıkkı.